27 sayı oldu. Rozier'ın 28 sayısı var. Son 2,5 dakika. Tatum karşısında LeBron üçlüye gitti. 3 sayılık atışı isabetli. Bir kez daha sahnede LeBron. Önce asist, ardından üçlük.
Yani fiziksel olarak hala %100 görünmüyor o müdahaleden sonra ama o kadar kritik bir üçlük ki.
Tatum kaçtı savunmadan ve basketi buluyor. Celtics sayıları buluyor. Bakalım durdurabilecekler mi Cleveland'ı?
Şimdi bir kez daha muhtemelen Tatum'u üzerine almaya çalışacak LeBron.
Son 2 dakika. Evet, Tatum şimdi karşısına geçti.
Yine sol çapraza gidebilir.
Yine bir üçlük geliyor. Aynı nokta hemen hemen. LeBron! <laughs> Üst üste iki üçlük. 107-96 LeBron James takımını 7. maça götürmeye kararlı.
Çok sever bunları. Yani 2016 NBA finalleri 7. maçını hatırlıyorsanız Festus Ezeli'yi sol çapraza çekip arka arkaya iki tane hücumda böyle üçlük atmıştı yüzüne baka baka. Aynısını Tatum'a yaptı. Sol çaprazlar ve son periyotlar onun işi.
44 sayı oldu. Yine inanılmaz bir performans LeBron James'ten. Celtics sıkıştırıyordu. LeBron sahne aldı bir kez daha. 2 üçlük üst üste, çok da zor şutlar. Ve 44 sayıya ulaştı LeBron James. Neredeyse tamamını oynadığı maçta. Şimdi Hill. LeBron aldı. Son dakikaya giriyoruz. 4 saniye, 3 saniye. LeBron gitti potaya doğru. Son anda atmayı başardı. Hem de bir de faul var.
Bu kez de Jaylen Brown'un üzerinden bir tane atayım dedi.
LeBron James son dakikalarda masaya yumruğunu vurmadı. Adeta oturdu masaya.
Yani bir ara inan birkaç dakika önce o sakatlığın ardından oyununun nasıl etkilendiğini gözlemlemeye çalışıyorduk. O periyotta 5'te 1 attı. Potaya gidip kaçırdığı pozisyonlar vardı ama 2-3'lük geldi devamında. Bu basket bir asisti var arada Larry Nance'e ve oyunu tamamen avuçlarının içine aldı LeBron.
Ve bu playofflarda 7. kez 40. sayıyı geçtiğini konuşmuştuk LeBron James'i. Şöyle bir istatistik var. Kevin Durant, Dirk Nowitzki, James Harden, Russell Westbrook, Dwyane Wade gibi oyuncular kariyerlerinin toplamında 7 tane playoff maçında 40 sayıyı geçtiler. LeBron sadece bu playoff'ta 7 kere 40 sayıyı geçti. Ne kadar özel bir noktada olduğunun kanıtı.
Şimdi kenara alıyorlar LeBron James'i ve bütün alkışlar ona. Bunları tamamen hak etti. Yine muazzam bir performans. Ya bakalım pazar akşamına kadar ne kadar dinlenebilecek?